Merhaba arkadaşlar, ben Arda Mükte, Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda iki arkadaşım var. Bir Kerem.
Site Gamers'tan.
Evet, diğeri de Efe.
Merhabalar.
Efe, evet, Efe direkt.
Ben sıradan insanım.
Aynen, Efe sıradan bir insan. Tabii insan diyebilirsek ona.
Kes.
Oo! Şaka yaptım Efe ya, adamın dibisin. Hop hop, bir bok alamadım.
Ya adamlara bak.
Boş ver oğlum. Ya Efe ortayı bıraksın Efe. Efe daha Minecraft'ta yeni arkadaşlar. Efe ortayı bırak, Kerem'in peşinden koş. Ya ben rotamı unuttum.
Kerem nerede? Ya çok lag var.
Tamam Efe, sen oyundan çıkabilirsin. Oyundan çık, bize yerleri göster bari. Ya ben burada bir ara çok gelişmiştim. Hatta burada video çıkartmışım ama o zamanlar kanal yeniydi ve başka kanalda. O yüzden biraz da kasmıştı video. Sesim de bok gibi gelmişti. <laughs> O yüzden videoyu atmadım yani bayağı sıkıntı vardı videoda. Ama almıştım. Hatta Deathmatch'te 2 yapıl yemiştim. 2 tane team var. Çünkü teamdiler. Adamlar da full deri setti.
Arda benim chain leggings var. Leggings.
Chest mi buldun?
Yo orta.
Ne? Demir mi?
Chain diyorum, sen ne anlıyorsun?
Ha, ben de leggings'i duydum sırf. Yani şey duymadım. Gel bu taraftan. Ben rotamı unuttum lan. Şansa bulmuştum rotayı. Unuttum valla.
Arda bak, chest çıkmazsa chest buldum.
Sen bulursun kanka.
Hayır.
Öldün mü lan?
Öldün mü Kerem?
Arda al, buldum chest. Kılıç ya da vuracak bir şey çıkarsa ver. Vuracak şeyleri çok severim.
Öldün mü? Kerem öldü mü lan?
Hayır, arkandayım. Dağa tırmanıyorum oğlum.
Ha iyi. Tamam, ben ağaçtan chest buldum.
Dağ.
Chest'ten Flint and Steel bir de Chain Leggings çıktı.
Onu ben de gördüm zaten. <laughs> Aza.
Yani ikiz gibiyiz.
Arda ikiz olduk oğlum.
Aynen aynen. Bir de senin skinin de daha güzel bir şey olsaydı. Hop, o kim? Aa, çiçekleri insan sanıyorum lan. Vallahi.
Ben dağa çıkıyorum.
Turgut gibi olduk. Turgut ha.
Turgut Baban.
<laughs> Ya oğlum. Ya vallahi ağlayasım var.
Ayrıca Turgut abiye buradan like var.
Evet.
Like atarsanız seviniriz.
Like'lar. Aynen, Turgut abi candır. Şu yukarı tırmanalım bari, ne yapacağız değil mi Kerem?
Baban Turgut.
Ya Kerem sen... Efe ne oldu lan? Efe?
Ben bir binanın içindeyim şu an.
Oha, sen yaşıyor musun?
Ölmedin mi?
Oğlum ben bunu öldü Skype'tan çıktı falan.
Aha, aha ölüyorum. Ölüyorum, öldüm, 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 öldüm. Öldüm ya.
Bir şey olmaz oğlum, ağlama.
Efe GG oldu.
Abi çok güzel eşyalarım vardı ya.
Evet Efe öldü. Boş ver.
Ne vardı?
Ekmek.
Alt.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Salla.
Sallamıyorum ki.
Tamam tamam söyle.
Demir kılıç.
Oha.
Demir üst.
O kadar. Sonra adam
Biri
Orada hiçbir şey yok.
geldi ve beni öldürdü.
bana vurdu. Ya piç. Kerem'miş.
Gel gel, orada hiçbir şey yok.
Gel şu tarafa. La bir chest yok la.
Neredesiniz?
Boş ver. Aa sen bize chest yeri göstersene.
Arda açlıktan öldü.
Bak sen şimdi bizi bul. Uçarak bizi bul. Chest yeri göster.
Bulamıyorum ki, neredesiniz işte.
Ya peki boş ver tamam sen çık. Sen şimdi anlatamam sana. Minecraft'ta da yenisin daha. Kerem biz de biraz ayrıldık ama. Oğlum insan bir chest koyar ya. Map'in yapımcılarına buradan sesleniyorum. Chest yok lan.
Abi çok kötü, çok
Uzun yaşayın.
Oğlum ne bileyim.
çok gizli yerlere koymuşlar chest.
Şey olsa bari ne bileyim.
Aha, pembe bir binanın çatısında bir tane şey var.
Aslında mı?
Çatısında, evet, çatısında. Çatısında bir tane
Oy inek. İnek öldürmüş işte.
chest var. Chest var. Pembe binanın çatısında chest.
Tamam oğlum pembe evin çatısını nereden bulayım?
Ev demiyorum, bina bina.
Ya ne baksa oğlum.
Kocaman.
2 saat onu mu uğraşacağız?
Efe ben onun yakınında mıyım?
Ne?
O bizim görmüyor ki. O bilmiyor nasıl bakılacağını. Kerem sen tarif et, ben videodayım.
Burada pembe bir bina var. Yanında kalp şekli var. Evet.
Çatı katında. Çatı katında iki tane chest var hem de.
Beyler bu arada baskın yerseniz bana söyleyin, videoyu durdururum. Tam baskın yerken baskın deyin, ben videoyu durdurayım.
Ben öldüm zaten, benim için sorun yok.
Hayır hani o değil. Yani yanınıza ailenizden biri gelirse. Ha chest chest chest.
Evet.
O Y G S. Oo, oha oha.
Neredesin?
Tier 2 tier 2. Oha çok iyi. Kerem öldü mü?
Hayır.
Ha iyi. Kerem taş kılıç, çakmak, zincir bot. Ay pardon, sana zincir bot işte. Bana iron. Taş kılıç bulmam çok iyi oldu. Kerem buluşalım mı bir yerde? Çünkü ben bayağı güçlendim de.
Kerem.
Kerem.
Ne?
Kerem ben.
Hani diyordun ya sen bilmiyorsun falan diye.
Ha.
Oo Kerem.
Öğrendim ama yapamıyorum.
Kerem, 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 Kerem.
Senin olduğun yerdeyim Kerem. Ne oldu, artık senin oğlum bir de. Senin olduğun yerdeyim.
Tamam ama o seni görmüyor ki, sen onu görüyorsun.
Biliyorum.
Hadi lan nereden biliyorsun? Of zır.
Şu an zıplıyorsun.
Kim? Kerem mi?
Kerem evet. Kocaman bir ağacın yanından geçiyor.
Hayır lan o benim.
Sarı sarı. Bir kapıdan içeri girdi.
Tamam benim işte. Ha o zaman ben değilim.
Merdivenlerden çıkıyor Kerem.
Kerem çıkıyor.
Ben doktorum ben.
Aha aha, çatılar iki tane var. İki tane chest var.
GG GGS. Efe.
Senin üç tane var.
Oo Kerem.
<laughs>
Ben full set oldum Kerem.
Üç tane.
Ben demir set olacağım Arda şimdi.
Oha. Belki tier 1'dır hepsi. Belki sana kılıcım var mı? Sen de full setsin Kerem. Sana full setim var. Hem de
Efe nerede?
Hani sen bir yerden çıkıyorsun ya.
Evet.
Neydi? O yukarı çık. Üç tane şey var. Chest var.
Benim bu çıktığım yerden.
Allahu Akbar.
Evet.
Adam var, dalıyor bana.
Baskın.
Abi ya Rabbim. Golden Apple'ı almam gerek. Ye ye.
Ben öldüm, canım sıkıldı.
Öldün mü Kerem?
Ya siktir git.
Evet, bilerek öldüm oğlum. Canım sıkıldı.
Of, şu adamı kesersem çok iyi olur.
Çocuğa bak ya. Canı sıkıldı diye ölüyor.
Boş. Ya yalan söylüyor. Ya canı sıkıldı diye ölmedi. Yanlışlıkla ölmüştür.
Yemin ederim.
Hayır ölmüş, harbi ölmüş. Yalan söylemiyor.
Ama şeydi, canı sıkıldığı için ölmemiştir. Of, adamı kestim, yes.
Evet gel. Efe o pembe bina var ya.
GG, adamı kestim, GG ez.
Efe.
Ya belki video çıkar lan.
Efe.
Arda seni izliyorum şu an. Seni izleyeceğim.
Tamam. Ben bir adam kestim Efe.
Hoppa, senin olduğun yere geldim. Sen şu an helal olsun.
Efe, ben bir adam kestim.
Şu an böyle dağlık dağlık bir alandasın.
Bunu demeni bekliyordum. Yo, ben suyun içindeyim. <laughs> Sen
Ha,
Arda demir set.
yanlış adamı... Ben demir set değilim.
hayır seni izliyorum oğlum.
Bir demir set daha. Bir demir set daha.
Hop.
Ama chest var orada.
Bir demir set daha.
Bir açıyor test chest'i. Sen ya.
Benim işte o.
Bir demir set daha.
Kaç demir set var lan?
Bir demir set daha.
Oha, yavaş gel Kerem.
Yemin ederim.
Oha.
Bakayım.
Şu envanter düzeni atıyorum da. Şimdi biri arkalayacak.
Biri var, biri var orada. Ha, o ölmüş galiba. Hayır.
Kim var ki?
Arda senin yakınlarında birileri var.
Efe? Kimler?
Arda bir demir set daha.
Team var mı Kerem? Kerem team var mı?
Var. Üçlü.
Oha, yavaş gel.
Bir tane daha demir set var. Şu anda oyunda olan herkes demir setlerinin dışında gerçekten bir kişi hariç diğerin o kişilerin de bir tanesinin golden leggings'i var.
Yemin et.
Bir tanesi de golden kafalığı var. Diğer hepsi demir set. Ve bir tane üçlü team.
Peki şey, team var mı? Team var mı?
Golden kafalı olan bana daldı.
Üçlü team var bir de.
Ya yemin et.
Arda bence
Üçlü team olduğunu yemin et.
evet. Efe sen de bak istiyorsan üçlü team var. Bir tane labirentin içindeler.
Bana daldılar zaten.
Üçlü team mi?
Evet.
Bak Arda inanmıyorsan Efe Zeybe'ye sor.
Oha. Oha.
Bence direkt çık oyundan çık yani imkansız yenme.
Yok oğlum, siz bana yardım ederseniz ben alırım böyle.
Ben FNS'im de var, oltam da var.
Oğlum 3 tane. Tamam.
Oğlum onlar birbirlerini şey yaparlar, keserler teamler falan.
Adamları
Kendimi vurdum lan oltayla.
Arda tepenin üstünde chest var.
Biri bana vuruyordu sanki lan az önce.
Harbi tepenin üstünde chest var.
Buradan mı çıkayım? Oha, herkes ölüyor mu koyayım?
Tepenin üstünde chest var.
Tamam Efe, anladık.
Yer kalmış. Arda team kalmış, geçmiş olsun.
Hadi lan.
Valla.
O dağın en tepesine çık.
O zaman ben biraz sak.
Arda o dağın tepesine çık, evet.
Kaç tane şey var Efe?
Bir tane.
Mehmet Kızıltepe.
Türk var mı lan?
X Varia.
O Türk var.
Diamond kılıç bak. Diamond kılıç 1. İşte bu adam. Pantlon. Partlon.
Bak chest var Arda.
O cice. Ya oğlum ya, alınmış bu.
Ne var?
Bir tane kafalık deri, bir tane de göğüslük deri. Hepsini almışlar lan.
Arda öldün.
Yakınımda adam mı var?
Üçlü team bir de Mehmet Kızıltop kaldı.
Oo. Ya ben Mehmet'le team olsam aslında.
5 kişi var.
Of, lag. 8 FPS. Adam gelse öldüm. Es.
Arda bakıyorum etrafa. Kimse yok.
Koru etrafımı. Devam ediyoruz arkadaşlar.
X.
Bilgisayarda yer kalmamış. Durmak zorunda kaldım. En azından yani lag'ın sebebi buymuş. Lag gitti. Şunu 3 alalım şunu.
Arkadaşlar Arda öldü yani 5 kişinin 3'ü team.
Oha, 4 kişi kaldı. Ah!
Geçmiş olsun.
Hayır, üçlü team'den biri öldü. Üçlü team'den biri öldü. Mehmet Kızıltepe yaşıyor. Üçlü team dağıldı. İkili team oldu.
Biri ölmüş.
Oo, double tier. Ay, double tier one. Ama işime yarayan çok bir şey yok.
Bir kişi kaldı team.
İkili team mi kaldı? Ben Mehmet'le team olursam alırım, söyleyeyim Kerem.
Evet. Evet. Zor, çok zor. Mehmet çok iyi oynuyor çünkü.
Nereden biliyorsun, gördün mü?
Adamın kesişini gördüm az önce. Uf.
O zaman Mehmet'e de buradan selamlar. Mehmet selamlar buradan sana. Bizi duymuyorsun. Belki Illuminati'sin, duyuyorsun.
<laughs>
Mehmet. Mehmet orada mısın?
Arda şu an etrafında kimse yok.
Allah, tuzağa düşüyorum. İyiymiş. Aha, yes, deathmatch. Kerem yalnız video çıktı çünkü ben deathmatch kaldığım videoları atacağım.
GG.
Oo.
Oo bir dakika. Ah be, Mehmet ölmüş. Oha Mehmet donormuş bu arada.
Oo evet.
Çıkarken gördüm donormuş.
Arda her yer temiz, sakin.
Abi aslında birine yaklaşıp canını götürsem.
Ya abi ya. Çok az kişi var.
Lan son 30 saniyede şurada bir crafting table bulup demir kılıç yaparsam ya belki şey olabilir. Yok.
Sen Efe PvP misin?
Ya yok be, burası aynı binamış lan. Farklı bina sandım.
Sen gene aynı binaya çıktın.
Evet. Ve bir crafting table lazım la. Neyse FNS yapayım.
Etrafında kimse yok Arda.
Efendim.
Tertemiz. 3, 2, 1,
Ha.
Allah şey neyse gerek yok. Allah. Bismillah. Allah'ım.
4, 3, 2, 1.
Şu adama çekeceğim. Abi bunlar team değilmiş galiba.
Evet diyeyim.
Yes be! Kerem yalancısı orospu.
Ne oldu?
Ha bok.
Kerem mal, bunlar team değilmiş.
Teamler öldü o zaman. Xperia team'di iki kişiyle çünkü.
Abi adamda lag var galiba. Yok yokmuş. Adam bana dalacak. Şöyle gideyim de. Abi git başımdan piç.
Arda kaç kaç çabuk arkadan atmadan.
Arda öldü.
Arda kaçmıyor ki şu an.
Öldüm tabii oğlum. Aa şunlar dalsa aslında clean up'la alırım. Siktir, F klavyeyi aldım yanlışlıkla az önce. Şu adam şunu alsa kanka. Yes be yes be yes be. Alacağım Kerem. Yes aldım. GG. Kerem kazandım. Ne oldu götüne girsin piç. <laughs> GG. Kerem kazandım bunu.
Vallahi adam ya.
<laughs> Kerem bu
Arda.
Kerem kanka aldım gördün mü? <laughs> Oğlum Kerem ya girsin bu sana girsin. Bu arkadaşlar her bu video Kerem'e girsin diyorsanız like atın. Girmesin diyorsanız yoruma yazın. Görüşürüz arkadaşlar.